Merhaba. Bugün sizlere doğanın tam kalbinde evinizin konforunu yaşatacak özel bir çadırdan bahsedeceğim. Campout Family Çadır. Kamp severlerin en büyük hayallerinden biri, hem doğayla iç içe olmak hem de rahatlıktan ödün vermemek. İşte bu çadır tam da bu noktada devreye giriyor. Çünkü yüksek kaliteli malzemelerden üretilmiş, dört mevsim kullanılabilecek dayanıklılığa sahip. Yani ister yazın sıcak günlerinde, ister kışın soğuk ve rüzgarlı havalarda gönül rahatlığıyla kullanabiliyorsunuz. Çadır 6 kişilik geniş bir yaşam alanı sunuyor. Ailece çıktığınız tatillerde, kalabalık arkadaş gruplarınızla yaptığınız kamplarda veya festival alanlarında size ferah bir ortam sağlıyor. İçeride yalnızca uyumakla kalmıyor, rahatça hareket edebiliyor, hatta ayakta durabiliyorsunuz. Özellikle uzun süreli kamplarda yüksek tavanın sunduğu bu rahatlık çok fark ettiriyor. Yağmurlu havaları düşünelim. Çoğu çadırda damlayan sular, içeri giren nem ciddi bir sorun olur. Campout Family çadır ise su geçirmez özel kaplaması ve kaynaklı dikişleri sayesinde şiddetli yağmurlarda bile kuru kalmanızı sağlıyor. Ayrıca sağlam gövdesi ve dengeli yapısı sert rüzgarlara karşı sizi koruyor. Doğa sürprizlerle doludur. İşte bu çadır bu sürprizlere karşı güven veriyor. Konfor kısmına gelecek olursak, çift katmanlı yapısı ve dört yandan tamamen açılabilen pencereleri sayesinde yaz aylarında içeriye temiz havanın girmesine izin verir. Geniş pencereler sayesinde doğayı her açıdan hissedebilir, sabah uyandığınızda güneşin ilk ışıklarını keyifle karşılayabilirsiniz. Kışın ise çift katman sıcak havayı içeride tutar. Dilerseniz odun sobası veya gazlı ısıtıcıyla içeride sıcacık bir ortam kurabilirsiniz. Böylece kış kampları artık soğukla mücadele değil, keyifli anılarla dolu bir deneyime dönüşür. Bu çadırın en güzel özelliklerinden biri de esnek kullanımıdır. Aileler için bu özellik büyük kolaylık sağlar. Ön kısmındaki geniş alan, yemek masanızı, sandalyelerinizi koyabileceğiniz adeta bir oturma odasına dönüşür. Üstelik Campout Family çadır yalnızca klasik bir çadır değil. İçindeki bölmeyi sökerek tamamen tente olarak da kullanabilirsiniz. Yaz günlerinde gölgelik oluşturmak, pikniklerinizde serin bir alan yaratmak veya doğa etkinliklerinde ekstra koruma sağlamak için mükemmel bir çözüm. Tüm bu özellikler bir araya geldiğinde Campout Family çadırın sadece bir barınak değil, doğada geçirilen zamanı ev konforuna dönüştüren bir yaşam alanı olduğunu fark ediyorsunuz. Kısacası ister yazın ferah bir kamp, ister kışın sıcak bir konaklama olsun, Campout Family çadır size ihtiyacınız olan güveni, dayanıklılığı ve rahatlığı sunar. Eğer siz de doğayla iç içe vakit geçirirken konforunuzdan ödün vermek istemiyorsanız bu çadır tam size göre. Campout. Biz bu işin doğasındayız.